Arkadaşlar oran orantı test bire geldik. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Kusura bakmayın, bir hastalıktan çıktım. Gripim de biraz. Ee, hala sesim kötü. Şimdi buraya baktık arkadaşlar ilk soruyla. dört A eşittir B gelecektir arkadaşlar. B yerine dört A koyarsak burası dört A geldi. B yerine de dört A koyduk. Üst taraf beş A geldi. Alt tarafta A gelir. Sadeleştirirsek beş gelecektir. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik ikinci soruya arkadaşlar. Burayı bir düzenleyelim. <clears throat> Burayı A bölü B artı bir. Burayı da Y bölü X eksi bir şeklinde yazdım. Şimdi A bölü B dediğim ifade üç. üç artı birden dört geldi. X bölü Y üç, Y bölü X bir bölü üç eksi birden. Burası eksi iki bölü üç gelecektir. Çarparsam eksi sekiz bölü üç gelir. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik beşe. üçe. İçler dışlar çarpımı yaptık. beş x eksi beş y eşittir kaç gelecektir arkadaşlar? iki x artı y geldi. Buradan altı y eşittir kaç gelecektir arkadaşlar? üç x gelecektir. Buradan x eşittir iki y gelir. X gördüğüm yere iki y yazabilirim. O zaman iki y yazarsam burası altı y oldu. X gördüğüm yere iki y yazdım. dört y geldi. Üst taraf yedi y bölü alt taraf üç y'den yedi bölü üç gelir. Doğru cevap C seçeneği gelecektir arkadaşlar. Geldik dörde. Şimdi payda eşitlersek A B artı bir eşittir dört B gelir. Burası da yine A B artı bir eşittir üç A gelecektir. <clears throat> İki ifade birbirlerine eşittir. üç A eşittir dört B gelir. O zaman ben buraya üç K, buraya da dört K verebilirim. Toplamları yedi K yaptı. Farkları da K yapar. Bölersek yedi gelir. Doğru cevap E seçeneğidir. Geldik arkadaşlar beşinci sorumuza. Şimdi beşinci sorumuzda ne diyor? A, B, C pozitif tam sayılardır. Şimdi burada ortak olanlar B arkadaşlar. O zaman B'leri eşitleyeceğiz. Burayı beş görüyor. Burayı üç görüyor. O zaman burayı beş ile burayı da üç ile genişletirsem A buradan on K, B on beş K, C de yirmi bir K gelir. E şimdi ben bunları toplarsam arkadaşlar kaç gelecektir? O, yirmi beş, kırk altı K gelir. Doğru cevap C seçeneğidir. Şimdi biz burada orantı sabitine K dedik arkadaşlar. Taraf tarafa toplarsak orantı sabiti değişmez. Yani X artı Y artı Z artı üstteki ifade dört, üç, biri toplarsak arkadaşlar sekiz gelir. Bölü kaç geldi burası? on iki eşittir K'ymış. Şimdi burası yirmi sekizmiş. yirmi sekiz artı sekizden arkadaşlar otuz altı bölü on iki yapar. Bu da K'ya eşit. Yani K kaçmış arkadaşlar? üç. K üç ise buradan her birini bulabiliriz. X artı dört eşittir dokuz. X eşittir beş gelir. Ee, burası üç ise on iki eksi üçten Y dokuz geldi.
on beş eksi birden Z on dört geldi. Getirdik hepsini yazdık yerine on dört eksi dokuz bölü beş gelir. Buradan beş bölü beşten bir yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. Geldik soru yediye arkadaşlar. Orantı sabiti eksik yine K dedik. O zaman buraya K kare, buraya üç K'nın parantez karesi, buraya da dört K'nın parantez karesi diyebiliriz. Yani on altı K kare artı dokuz K kare artı K kare. Topladık arkadaşlar. yirmi beş, yirmi altı K kare iki yüz otuz dört yaptı arkadaşlar. on tane olsa tam gelir. Bir tane eksik yapsak dokuz geldi. K kare dokuz ise K üçtür. Çünkü pozitif gerçel sayı demiş. O zaman K üç ise arkadaşlar getirdik yerine yazdık. C sorulmuş. C on iki gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Şimdi arkadaşlar A'ya iki K, B'ye üç K, C'ye de yedi K dedik. Getirip yazarsak altı K artı üç K eksi yedi K, iki K ondur. K eşittir beş yapar. C de otuz beş yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. Geldik dokuzuncu soruya. Şimdi burada A bölü C eşittir B bölü D eşittir iki bölü beş diyebiliriz. Şimdi bunları düzenlersek A bölü C artı bir dedik. Burası şöyle yazsak bir bölü bir bölü, yani bir bölü B artı D bölü D desek arkadaşlar. Bence daha güzel olur. Burayı da düzenleyelim. B bölü D artı bir şeklinde geldi. Tabi bir bölü şeklinde. Şimdi A bölü C neydi arkadaşlar? iki bölü beş. iki bölü beş artı bir desem yedi bölü beş yaptı. Tamam. yedi bölü beş çarpı. Şimdi B bölü D nedir arkadaşlar? iki bölü beş. O zaman burası da yedi bölü beş yaptı. bir bölü yedi bölü beşten beş bölü yedi yapar. Ters çevirip çarptık arkadaşlar. bir geldi. Doğru cevap A seçeneğidir. Şimdi baktık. A bölü B bir bölü beşmiş. B, C bölü B iki bölü üçmüş. B'ler ortak. Burayı beş ile burayı da üç ile genişlettik. O zaman A üç K, B on beş K, C de beş K. O zaman üç, on beş, beş şeklinde gelir. Doğru cevap e, nerede?
on beş, beş, C on gelecektir arkadaşlar. Hah, böyle üç, on beş, on gelir. üç, on beş, on doğru cevap B seçeneği olacaktır. Geldik buraya. <clears throat> Şu ifadeyi x bölü bir bölü a olarak yazabilirim. Buraya da y bölü bir bölü b. Burayı da z bölü bir bölü c yazdım. Orantı sabiti de beşmiş. Taraf tarafa toplarsam orantı sabiti değişmiyordu. X artı y artı z bölü bir bölü a artı bir bölü b artı bir bölü c gelir. Bu da yine kaça eşit geldi? beşe eşit geldi. Peki burası kaçmış? üç. İçler dışlar çarpımı yaparsam on beş gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Şimdi arkadaşlar A bir bölü A iki, B bir bölü B iki, C bir bölü C iki oranları verilmiş. E, tamam. A bir iki K ise e, birbiri cinsinden mi yazacağız bunları? Ne yapalım? Yo, hiç öyle yapmaya gerek yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar üç tane A bir demiş. Buraya üç ile çarptım. Burayı da üç ile çarptım. iki tane B bir demiş. iki ile çarptım. iki ile çarptım. Eksi beş C demiş. Eksi beş ile çarptım. Eksi beş ile çarptım. Taraf tarafa toplarsam orantı sabiti değişmez. Yani üç tane A bir artı iki tane B bir eksi beş tane C bir bölü üç tane A iki eksi beş tane C iki. Bunu önce yazdım. Artı iki tane B iki eşitmiş arkadaşlar kaça? Ee, iki bölü beşe. Şimdi üst tarafın toplamı kırkmış. Şurası kırk yaptı. Peki arkadaşlar altı A eksi on C diyorsa ben burayı iki ile çarpmış halim, yani iki ile bölsem burası üç A iki eksi beş C iki eşittir altmış gelecektir. O zaman buraya da altmış dedim. Şimdi buradan bununla bunu sadeleştirsem yirmi. yüz eşittir altmış artı iki tane B iki gelir. Şimdi kırk eşittir iki B iki ise B iki yirmi gelecektir. Şimdi arkadaşlar B iki yirmi ama B bir sorulmuş. Ona bir dikkat edin. B iki yirmi ise B bir bölü yirmi eşittir iki bölü beş. Bununla bu git dört, B iki şey B bir sekiz gelecektir. Doğru cevap B seçeneğidir. Sakın atlamayın. Bir dakika, bir de kontrol edeyim. Öyle mi? on iki Bursa, evet. on üç şekildeki A ve B kapları kendi içinde on altışar eşit aralık olacak şekilde ölçeklendirilmiştir. A kabında bulunan su boş olan B kabına aktarıldığında B kabındaki suyun yüksekliği şekildeki gibi oluyor. Şimdi burada on iki tane X var arkadaşlar. O zaman burada e, kaça denk gelecek? dört tane Y'ye mi denk gelecek? on altışar olduğu için, on altışar olduğu için e, ben bunu her ikisinde de on altı olduğundan dört bölü Y'yi on iki Y gibi düşünebilirim. X Y'ye eşit olacak arkadaşlar. on altışar demiş. Ee, o zaman bunlar gider. bir bölü üç gelir. Doğru cevap C seçeneğidir.
Geldik soru on dörde arkadaşlar. Aşağıda otuz altı eş parçadan oluşan kartonda sarı rengi boyalı parçaların sayısının tüm parçaların sayısına oranı A bölü B'dir. Şimdi iki, dört, altı tabi otuz altı. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on olmuş. A bölü B'dir diyor. Yukarıda n sayma sayısı olmak üzere yukarıda verilen oran bir bölü n olacak biçime getirilmesi için. Tamam. bir bölü n olarak gelecek. Şimdi o zaman getirebilmesi için iki adet beyaz kutu sarıya boyanmalıdır. iki tane boyansa on iki bölü otuz altı yapar. bir bölü üç yapar. Ha, bu olabilir. Tamam. beş adet boyansa on beş bölü otuz altı. Bu tam sadeleşmiyor. üç gelse beş bölü on iki gelir. Olmaz. yirmi dört adet beyaz kutu eklenmelidir. yirmi dört eklesem otuz dört bölü otuz altı yapar. Ha, dur bir dakika. Dur bir dakika. Sarı kutu beyaza boyanmalı. Buraya atladım hemen. beş adet sarı kutu beyaza boyanmalıysa çıkartacağım. beş bölü otuz altı gelir. Olmadı. Bu zaten her türlü gitti. yirmi dört adet beyaz kutu eklenmeli. O zaman on bölü totali ne kadar olacak burası? altmış olur. altmış olsa bir bölü altı gelir. Bu da olur. bir üç doğru cevap D seçeneğidir arkadaşlar.